Ne var gündeminizde vatandaş olarak?
Çok yanlış bir yerde soruyorsunuz. <laughs> Gündemimizde ne var? Bence daha demokratik olması gereken bir durum var. Hak, hukuk ve adalet istiyoruz.
Sakarya'da hatta sokaklara çıktı.
Sakarya'nın çıkmış olması beni şaşırtır açıkçası. Çünkü benim küçük oğlum bile bazı şarkıları söylüyor, burada söyleme diyorum. O kadar kritik olduğunu düşünüyorum burada. Umarım burada da herkes daha farklı bakıyor olur hayata. Teşekkürler.
Sizin bir yorumunuz.
Yok, kızım her şeyi söyledi.
Katılıyorsunuz.
Evet, hak buldu, adalet istiyoruz. Başka bir şey yok. Hadi görüşürüz.
Bizim gündemimizde mi? Vallahi gündemimizde ekonomik sıkıntıdan başka bir şey yok. Pahalılık, hayat pahalılığı, geçim derdi. Şu an aslanın kuyruğunun kuyruğuna indi. Önceden aslanın midesine derlerdi. Şu an kuyruğunun da kuyruğuna indi. Allah milletimizin yardımcısı olsun. Daha da kötüye gidiyoruz. Rabbim sonumuzu hayır etsin. Ahlaken, etik olarak, saygı olarak, sevgi olarak, toplum olarak çöküş içerisindeyiz. İnşallah düzeliriz. Yapacak bir şey yok. İyi günler.
Gündem çok zor durumda, bilmiyorum. Evet, çok zor.
Gündemimizde bayram var.
Nasıl geçiyor bayram?
Çok güzel geçiyor. Eski bayramları arıyoruz ama gene de güzel.
Arkadaşlar merhaba, size soralım. Vatandaşın gündemini soruyoruz. Bir genç olarak ne var gündeminizde?
Gündemde şu an boykotlar var. Ondan sonra mevcut hükümet protestoları vesaire var. Tabii küfür etmeden, ceza yemeden, içeri alınmadan.
Peki nasıl değerlendiriyorsun İstanbul'da olanları veya işte siyasetçilerin arasında olan?
Ben ODTÜ öğrencisiyim.
Evet.
Tatile geldim buraya. Ve kampüsümüzde bir sürü TOMA var şu anda. Rahat 10-12 tane TOMA vesaire var. Bütün kapılarda TOMA'lar var, polisler var, tüfekli vesaire. Ve bizler oraya okumaya gidiyoruz normal. Öğrenciyiz. Herkes provokatör değil, herkes tabii polise bir şeyler atan eden tayfa değil ancak bazı günler dersliklerimize alınmadık. Yani okulun girişinde alınmadık daha doğrusu. Mevcut olan olaylar çok manasız, çok akılsızca. İstanbul'da terörist başının posterleri vesaire açılırken hiçbir şey yapmayan polisin Türk bayrağı, elinde Türk bayrağıyla gezen gençleri ki ben de onlardan birisiyim. Bizlere atılan biber gazları, atılan tekmeleri vesaire direkt şahit oldum. Direkt ODTÜ'nün sayfalarına girip bakabilirler. Yani öğrencilere neler yapılmış edilmiş. Hepsi direkt videosuyla kanıtlı bir biçimde duruyor.
Peki bir genç olarak geleceğini görüyor musun? Yani vatandaş dışarıda, evet ama düzelir mi yani?
Ya tabii ki yok görüyorum, tabii ki görüyorum. Tabii ki düzelir. Şöyle yani geldikleri gibi giderler diye çok güzel bir söz var. Bizler geleceğiz, onlar gidecek. Ondan sonra bize yapılan zulümler, bu gelenler nasıl ki zulümlerle geldiler, zulümle geldiklerini söyleyip duruyorlar. Yok işte benim başörtülü bacılarıma bunlar yapıldı vesaire vesaire. Bir taraf zulme uğradıktan sonra zulm edene zulmetmesi çok manasız. Şu anda zulümsüz bir dünya istiyoruz. Barış içerisinde huzurlu bir Türkiye istiyoruz ve bunları da biz gençler yapacağız. Bizler ve bizden sonra gelenler yapacak. Çünkü eksiği noksanı biliyoruz. Eksiği ve noksanı bizler tamamlayacağız. Çünkü burası bizim vatanımız. Yani 3-5 kişi polisi arkasına aldı diye, güçlendi diye, askeri arkasına aldı diye bizi buradan atamaz. Kimse kusura bakmasın.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündeminizde vatandaş olarak?
Vallahi şu an
Adapazarı'na gezmeye geldik bayramda.
Nereden geldik?
Sakarya'dan, Kaynarca'dan.
Gündemimizde ne var vatandaş olarak?
Gündemimizde ülkenin hali var, ne olacak? Hayırlı bayramlar, başka daha ne olsun? Vatan, ülke elden gidiyor ya arkadaşlar. Yani daha diyecek hiçbir şey yok. Vatandaş olarak da elden bir şey gelmiyor. Sadece seyirci olarak kalıyoruz. Ya bizler ne desek boş. Sandığa gidiyoruz. Sandıkta halkın istediği sonuçlar çıkmıyor. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar.
Peki düzelecek gibi duruyor mu? Yani bir gidişat var mı öyle?
Değişim şart. Değişmediği sürece hiçbir şey olmaz.
Olur mu değişim? Adaylar çünkü içeri atılıyor biliyorsunuz.
Sandıklarda hırsızlık olmazsa değişim olur. Olur, kesinlikle olur. Kolay gelsin.
Vatandaşın gündemini siz daha iyi biliyorsunuz. Bak işte Sakarya, büyükşehir, emekli bedava tuvalet arıyor. Para yok, adalet yok. Emeklinin her ay yarıdan çok parasını çalıyor.
Bir de düşüyor maaş.
Çalıyorlar.
Asgari ücretin yarısına kadar geldi.
Çalıyor. Ya çalıyor ya, çalıyor. Bir TÜİK yapmışlar. İstedikleri gibi oynuyorlar. Ha ondan sonra sokağa niye çıkıyor mu millet? Milleti aç bıraktım. Bir Suriyeli kadar Türk halkının şeyi yok. Sokağa niye çıkmıyormuş? Cumhuriyet Halk Parti'ye destek vermesi bu milletin gönlünden mi geliyor? Senin yapamadığından 20 seneden beri aldığın durumu kötü duruma getirdin işte. Başka bir şey yok.
Peki düzeltirler mi? Önümüzde bir seçim var. Bu seçime kadar düzeltebilirler mi?
Abi ne muhalefet düzeltir bunu ne şey, anca hamur olup da bir başkaları çıkarsa belki muhalefet de bunun gibi, şey de bunun gibi. Muhalefet bekliyor ki millet bundan bıksın, bize gelsin, biz de biraz soyalım diye. Başka bir durum yok. Millet öyle bir duruma düşmüş yani. Hepsi Amerika'nın uşağı olmuşlar hepsi. FETÖ'cü şey hepsi.
Peki İmamoğlu'nun başına gelenleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Adalet yok. Ben de adalet şey yapıyorum. 20 seneden beri. Fındık bahçeme ben giremiyorum. FETÖ'cü hakimler, savcılar şikayet ediyorum. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Bir şey yok yani. Hep zincirleme geliyorlar. Sen söyle şey yapıyorlar. Davayı kazanmışsın, Yargıtay kararını şey yapmışsın. Adamlar şey rüşvet alıp yapıyorlar abi. Ya, yargı yok. Ha yargı için inanmıyorum ben İmamoğlu'na yapılana. Kendi başımda var çünkü. Kendi başımda var ya. Hani bir demir vardı, KPSS'leri çalan şey, şimdiki hakim savcı hep onun çalınan şeyleri. Laikliği yapan, çalışan, 100 puan toplamış, 90 puan toplamış KPSS'den adamları sen ıskarta etmişsin. FETÖ'cüleri doldurmuşsun işte. 2-2-4 başka bir diyeceğim yok.
Peki yarın bir seçim olsa?
Ya bir daha buna oy veren adam zaten aklından şeydir yani. İmamoğlu değil, bir başkası gelse bir başkası da seçilir. Yani ismi bırak. Yani buna oy veren adam ya aklından zoru var ya para alıyor oradan rüşvet, başka bir şey yok yani. İmamoğlu değil yani, çöp diksen bunun karşısında olması lazım.
Ne var gündeminde?
Vatandaşın derdi çok. Dinleyen yok.
Biz dinliyoruz abi.
Evet, dinlemiyorlar. Vatandaşın derdi çok. Emekli oldu yelekli. O 1000 liraları vermesinler. Ayıp. Benim ihtiyacım yok. İhtiyacı olanlar ne yapsın? Yazık günah. Görüşürüz.
Peki düzelir mi? Var mı? Yani gidişat var mı o yönde?
Bu işler devre alem. Türkiye Cumhuriyeti'nde bitmeyecek iki tane parti var. Biri Cumhuriyet Halk Partisi, biri de MHP. MHP'yi de parçaladılar. Yazıklar olsun. Görüşürüz.
Gündemden rahatsız olduğumuz konular var. Özgürlük konularında biraz daha tolerans olmalı devletimiz. O konuda biraz daha kendimizi geliştirsek çok güzel olacak.
Genç olarak nasıl geleceğini görebiliyor musun?
Ya gelecekten tabii ümitliyiz.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Ülkemizi seviyoruz. Ama inşallah bazı eksiklerimiz var. O eksikleri tamamlarsak daha ileriye doğru gidecek.
Nedir o eksiklikler mesela bir genç olarak baktığın zaman?
Ezgilikler özgürlük alanında. Bugün 301 tane yaşımızdan insan cezaevinde, bayram cezaevinde geçirdiler. Bu konudan tabii rahatsızız. İnşallah en kısa zamanda özgürlüklerine kavuşurlar, ailelerine kavuşurlar. Ama tabii en ideal senaryoda seçilmiş insanların seçimle görevlerine ayrılmalarını tercih ederiz. Ama tabii iddianame daha hazırlanmadı. Soruşturmanın detaylarına hakim değiliz. Umarım en kısa zamanda demokratik düzene geri döneriz. Bilmiyorum, yani hukuksal bir süreç, davanın detaylarını incelemedim. Ama adalete güveniyoruz. Hukuksal bir hata varsa, kusur varsa tabii ki de herkes cezasını çekmeli. Ama yoksa da demokratik düzene geri dönmeliyiz. Seçilmişler seçildikleri koltukta oturmalılar.
Türkiye genelinde başıboş köpek sorunundan çok rahatsızız halk olarak. Özellikle de Sakarya bölgesinde. Korucuk, Karaman, Camili. Bütün Türkiye genelinde parti gözetmeksizin Türkiye'deki belediyeler Türk halkını, çocukları, yaşlıları başıboş sokak köpeklerine yem etmek üzerine anlaşmış gibiler. Parti fark etmeksizin. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Ankara'nın göbeğinde 2 yaşındaki, 3 yaşındaki çocukları köpekler yiyorsa burada işte esas en büyük beka sorunu, problem budur. Bütün parti fark etmeksizin bütün belediyelere buradan çağrıda bulunuyorum. Bu başıboş sokak köpeklerini toplayın, itlaf edin. Türk halkı zengin bir halk değil bunlara barınak yapıp da besleyecek. 20 bin lirayla 3 vardiya atan bir halkız biz.
Vatandaşın gündemini soruyoruz. Ne var gündeminde?
Yorgunluk var, ne olacak?
Yorgunluk mu?
Uzun yoldan gelince böyle oluyor.
Nereden geldin?
Düzce'den geliyoruz. Aktarma olunca mecburen, evet.
Düzce'den. Düzce yakın değil mi?
Yakın ama tek arabaya gelse sıkıntı yok. Aynen. Üç araba değiştirince bu şekilde oluyor.
Bayram ziyareti.
Aynen, inşallah annem de.
Nasıl gidiyor bayram?
Güzel, çok şükür sağlıklı, sıhhatli. Allah başka keder vermesin.
Ben hani gündemi güzel görüyorum.
Güzel mi?
Herkes yaşıyor sonuçta. Ama acı ama tatlı yaşıyor.
Nasıl, sen nasıl yaşıyorsun? Acı mı tatlı mı?
Biz acı yaşıyoruz.
Öyle mi?
Alt tabaka olduğumuz için acı yaşıyoruz. Ya o nedeni yani şimdi gelir az gider çok olduğundan dolayı yani eziliyoruz.
Emekli misin?
Serbest piyasa var.
Bu ekmeği buradan alıyorsun 10 lira, oradan alıyorsun 15 lira. Bir poğaçayı alıyorsun uzun çarşının girişinde 10 liraya, buraya geliyorsun 15-20 lira. İşte mesele bu yani. Ezilerek yaşıyoruz işte, ne yapalım.
Düzelecek gibi duruyor mu ilerleyen zaman?
Hayır, ben inanmıyorum. Neden inanmıyorum? Ben 63-64 yaşındayım. Gelen gideni aratmıştır. Düzelme mümkün değil. Hani. Ha, yanılıyoruz. Hani bu iyi, bu öyle, bu böyle. Herkes günlüğünde bir şey yapıyor ama düzen değişmez. Aynı sistem gider.
Ne var gündeminizde?
Gündemimizde rutin gündemimiz sürekli aynı. Çalışma, iş hayatı, bayram telaşı. Aynı şekilde devam ediyoruz. Başka bir gündemimiz yok şu anda.
Peki nasıl buluyorsunuz gidişatı?
Gidişatı biraz karışık. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum. Herkes doğru yolda giderse her şey düzelecek diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Gündemimizde şu anda bayram biliyorsun. Bayramımız çok iyi, Allah şükür olsun. Bayramımız mübarek olsun bu arada. Tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin bayramı mübarek olsun. Gündem dersen yani İstanbul'daki olaylar veya diğerlere soracak olsan bence hiç hoş olmayan şeyler onlar. Daha da iyi olabilirdik. Şunu söylüyorum sadece, ben kendi adıma konuşuyorum tabii ki bu arada. Hiç hoş olmayan şeyler bunlar. Bir insan yemek yediği yerde, su içtiği yerde eğer para kazanıyorsa orada, bulunduğu yerinde ekmeğini yiyorsa bence böyle şeyler yapmamalı. Çünkü Türkiye'ye gelecek olan zararlar hepimize geliyor biliyorsun. Bazı kendini bilmezler. Türkiye'yi bu hale soktular. Ama çok iyi olacağız. Bence önümüz çok aydınlık. Vallahi işte hepimiz görüyoruz medyada şu anda. Türkiye'yi şu ana bu şekilde getiren insanları görüyoruz. Kim ne getirdi? Bence hiç de iyi bir şey değil. O aslında kendilerince kendi çıkarlarını düşünüyorlar diye düşünüyorum ben onların. Ama Türkiye'nin çıkarlarını düşünmek lazım. Bizim vatandaşlarımızın birçoğu biliyorsunuz yurt dışında çalışıyor. Oraya işte bir ekmek davası için gitmişler. Gurbetçilerden bahsediyorum. Evet. Buradan gurbetçilere de sesleniyorum. Kim olursa olsun bulunduğu ülkeye hainlik yapmamalı. Çünkü oranın ekmeğini yiyorlar. Oranın havasını soluyorlar. Orayı da kollamalı. Nasıl ki biz kendimiz Türkiye'de yaşıyorsak, Türkiye'yi korumak için her türlü çabayı gösteriyorsak, hepimiz hep beraber bu şekilde devam etmeli diye düşünüyorum.
Peki nasıl buluyorsunuz gidişatı şu anda?
Ben gidişat, ya bu şu andaki olayların hepsi çözülecek. Bu böyle kalmayacak. Türkiye'nin gidişatı çok iyi bence. Takip ediyorum gündemi. Hemen hemen her gün. Her kanalda dinlerim. Kendime göre bir yorumum var. İyiyiz yani bence. Daha da iyi olacağız. Çok çok fazla iyi olacağız.
Ne var gündeminde bir vatandaş olarak?
Gündeminde iyi vatandaş, memnunuz. Bugün bayram.
Nasıl geçiyor bayram?
Bayram da güzel geçiyor. Aşağı yukarı 20 senedir iyi görüyorum ben.
20 senedir.
Evet.
Neden 20 senedir iyi görüyorsun abi? Neye denk geliyor 20 sene?
Şimdi ondan öncesi vardı. Ben hem ekmek fabrikam var, Rize'de de çay bahçelerim var.
Öyle mi? Rizeliyiz o zaman.
Biz, Rizeliyim. Orada ne çay parası düzgün alabiliyorduk, ne satabiliyorduk, ne bir şey yapabiliyorduk. Ondan sonra geçen dönem ben memnunum. Yani hakikaten iyi yani inşallah daha iyi olur zamanla. Hükümetimiz çalışıyor, bak görüyor musun? Şu inşaatları görüyor musun? Bunları görmek lazım. Emekliyim. 17 milyon maaş alıyorum. O da yetiyor. Teşekkür ederim devlete.
Zaten sandıkta vatandaş millet bulacak.
Bulmaya çalışıyorlar mı sizce?
Teşekkür ediyoruz.
Şu an öyle bir gidişat var mı?
Şu andaki gösterileri beğeniyorum. Biraz daha yani hızını ve süratini artırmasını istiyorum. Çünkü bu biraz daha cılız kaldığı sürece sandık önümüze çok daha geç gelecek. Buna inanıyoruz.
Gündemimizde yani şu an ekonomik sıkıntılar var. Enflasyon fazla yüksek maalesef.
Gençleri ne kadar etkiliyor bu ekonomik sıkıntı?
Gençleri çok etkiliyor. Geçen hani babam sağ olsun onu bizimkini ödüyor ama ben bazen gençler vardı mesela yanımızda oturuyorlardı. Fiyatları görünce kalktılar. Üzücü durum yani maalesef. Olmasını istemezdik ama yapacak bir şey yok.
Peki genç olarak geleceğini görüyor musun? Yani gidişatı nasıl görüyorsun?
Önümde planlar var, hedeflerim var en azından çok şükür. İlerlemeye çalışıyoruz. Futbolcuyum yani sporcuyum. İnşallah bakalım. Ben teşekkür ederim.
Var mı sizin ekleyeceğiniz bir şey?
Allah herkesin yardımcısı olsun. Onu söyleyebilirim. Ama gençlere de tavsiyem şu ki bir amaçları olsun. Amaçları doğrultusunda çalışsınlar. Yoksa başaramazlar. Çalışmak zorundalar. Çalışsınlar ve okusunlar lütfen.
Gündem güzel şu anda. Gördüğünüz gibi herkes bayramı huzur içinde Sakarya'da. Herkes dışarıda, çoluk çocuğuyla. Hani diyecek bir şey yok.
Nasıl eski bayramları arıyor muyuz? Aynı tadı veriyor mu şu anki bayram?
Eski bayramlara tabii ki nesil değiştikçe her şey değişiyor maalesef. Ama biz büyükler olarak ne yapmamız lazım? Yeni gelen nesile eski şeyleri unutturmamak lazım. Mezarlık ziyaretleri, büyüklerimizi, yani bayramları gelecek nesil şekerle veya parayla kandırmak değildir. Onlara bunları çarpıyoruz. Biz küçüklüğümüzde babamız bizi yataktan sabah kaldırırdı. Abdestimizi alırıp camiye getirirdi. Ama şu anda camilere gittiğimiz zaman, gördüğümüz zaman genç nesiller yok maalesef. Genç nesillerin hepsini kafelerde görüyoruz, gezmeklerde görüyoruz.